Şu yakın dönemdeki kutuplaşmadaki temel bir problem de siyasetin özellikle din üzerinden bunu gerçekleştirmiş oluyor. Yani din hangi siyasi partiye yani müntesip olursa olsun, yani dinin kapsamı alanı herkestir. Kur'an ya eyyühennas diyor. Kur'an hitabı yani bütün insanlığa. Dolayısıyla biz bütün insanlığa ulaştırmamız gereken bir din. Ki ben bunu şöyle anlıyorum, Kur'an'dan aldığım ders olarak diyorum. Bizim şöyle bakmamız gerekiyor insanlara. Ya Müslümandır, fiilen Müslümandır veya potansiyel Müslümandır. Yani böyle bakmayı gerektiriyor. Kur'an'ın hitabının umumi olması, bütün insanlığa dönük olması. Dönersek kendi içinde yaşadığımız topluma, bu toplumun %100'ü, değil mi? Dinin davetinin muhatabıdır, kapsama alanı içerisindedir. Ama siyaset toplum içerisinde belli bir kesim ve belli partilere dini, dindarlığı temsil misyonu yükleyerek kutuplaşmada dini araçsallaştırılıyor. Bunun özellikle ben çok büyük bir şey, tehlike, özellikle dini tebliğ ve yaşama açısından çok büyük bir tehlike oluşturduğunu düşünüyorum.
Bunu ayrı.